Anneciğim, senin eski anılarını ben tazeliyorum şimdi, senin üniversite yaşantını. Onlar çünkü hep neredesin anneciğim dediğimde Göksu Kafe'deyiz anne, arkadaşlarla ders çalışıyoruz, oturuyoruz diye. Buca burası bize çok sıcak, çok yakın. Kapanınca çok üzülmüştü. Biz de çok üzülmüştük. İsmini de Göksu Kafe açıldı deyince çok mutlu oldum. Hemen eşimle geldik, hemen kızımı aradım. Bak anneciğim, Göksu Kafe'deyiz. Şimdi görüntüsü çok güzel oldu. Bir grup arkada yine grup ders çalışıyor. Çok hoşuma gitti. Her şeyi inceliyorum. Kitapları görünce, şu ortamı görünce çok mutlu oldum.
Göksu Kafe'nin içinde küçük bir havuz vardı. Fıskiyeli falan böyle. Biz hep etrafında oynardık çocukken. Çocukluğumuz burada geçti. Gerçekten eskiye dayanıyor hani buranın kökeni. Güzel bir şey oldu tabii bizim için. Gidip hava alacağımız bir yer tekrar açıldı. Oturup sohbet edeceğimiz bir kafe oldu.
Görkem Başkan'ı seviyorum. O da bizim evladımız. Çok teşekkür ediyorum. Burayı yine canlandırdı. Bu ismi yaşatmak Göksu Kafe, elimizdeki değerlere sahip çıkmak çok kıymetli.